Türkiye Selçukluları Sultanı 3. Alaaddin Keykubat'ın Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'e berat göndermesinin 722. yılı münasebetiyle temsili berat gönderme programı düzenlendi. Selçuklu eseri olan Sırçalı Medrese'de Vali Vahdettin Özkan, 3. Anajetüs ve Garnizon Komutanı Tuğgeneral Fidan Yüksel, Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ve protokolün katılımıyla yapılan program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Daha sonra Profesör Doktor Erkan Göksu günün anlam ve önemini anlatan bir konuşma yaptı.
Efendim, devlet denilen şey aslında bir gelenek işidir. Tarih boyunca dünyanın muhtelif yerlerinde devlet kuran bütün milletler bir geleneği yaşatarak bu işe girmişlerdir, bu organizasyonu tamamlamışlardır.
Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da 3. Alaaddin Keykubat'tan Osman Bey'e gönderilen pek çok hediye arasında 3 şeyin derin anlamı vardır dedi ve ekledi.
Sancak devleti, kılıç kudreti, berat meşruiyeti temsil etmektedir. Berat'ın gönderildiği tarihten sonra ancak 10 yıl daha yaşayabilen Türkiye Selçuklu Devleti'nin bedeni toprak olurken ruhu Söğüt'te yeniden dirilmiştir. Değişen sadece ismi ve dirildiği topraklar olmuştur. 6 asrı aşkın süre dünyaya adalet ile hükmedecek olan dev çınarın fidanı Konya'da yetiştirilmiş, Söğüt'te dikilmiştir.
Başkan Altay, Osmanlı devlet anlayışının, Osmanlı felsefesinin, Osmanlı yönetim şeklinin, Osmanlı ilim kültür birikiminin menbaı Konya'dır şeklinde konuştu.
Bu berat yüzyıllar öncesinde devleti yöneten her seviyedeki yöneticilerin sahip olmaları gereken ilkeleri içermesi bakımından çok anlamlıdır. Zira insanlık için her çağda adalet, bilgi, çalışma, işi ehline verme, istişarede bulunma ve insana değer verme gibi insana yaraşır davranışlar geçerlidir. Şükür ki bugün Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde ülkemizi yöneten kadrolar bu hakikatlere ve birbiri ardınca sıralanan öğütlere sadıktırlar.
Konya Valisi Vahdettin Özkan da, Türk tarihinin, Türk İslam medeniyetinin gelecek nesillere aktarılmasının önemine işaret etti.
Bu geleneği, bu istinat noktası hepimiz açısından geleceğe yönelik hedefler belirlerken de bizim hem iştiyak kaynağımız hem de bize temel ve esaslı bir çerçeve oluşturmaktadır. Bu yönüyle böyle bir beldede, böyle bir şehirde çalışmak, buraya hizmet etmekten de ayrıca gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Programda Konya Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu oyuncuları tarafından temsili berat gönderme programı icra edildi.
Allah Celle Celaluhu mübarek kılsın. Allah Osman Begümüzü ve soyundan gelecek olan evlatlarını her daim muvaffak kılsın.
Program sonunda Konya'dan yola çıkan Berat, Bilecik'in Söğüt ilçesinde düzenlenecek Ertuğrul Gazi'yi anma ve Söğüt şenliklerinde törenle teslim alınacak.